aşksız ve paramparçaydı yaşam. Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi, daha sürüyor kavga ve sürecek. Yeryüzü, aşkın yüzü olacağını. yedek. Aşk demiş yaşanın bütün ustaları. Aşk ile sevmek bir güzelliği. Ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri. Saçlarına gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin, seni sevdiğim o kavga? Sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bin kez budalılar kör pedallarımızı. Bin kez kırdılar, yine çiçekteyiz. İşte yine meyvedeyiz. Bin kez korkuya boğdular zamanı. Bin kez ölümlediler, yine doğumdayız işte. Yine sevinçteyiz. Bitmedi, daha sürüyor kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Geçtiğimiz o ilk dehirlerden beri suyun ayakları olmuştur ayaklarımız. Ellerimiz taşın ve toprağın elleri. Yağmur olsa biz sabahlarda çoğalırdık. Törenlerle dikilirdik burçlarımıza. Türküler söylerdik. Hep aynı telden, aynı sesten, aynı yürekten. Dağlara biz verirdik morluğunu. Henüz kalmıştı gençliğimiz. Ne gün batışı ölümlerin özücüne, ne tan atışı doğumların sevincine. Ey bir elinde mezarcılar yaratan, bir elinde ebeler koşturan doğa. Bu seslenişimiz yalnızca sana. Yaşamasına yaşıyoruz ne ya güzelliğini. Bitmedi, daha sürüyor kavga. Ne sürecek? Yeryüzü aşkın yüzü olunca dek buluttan sözler çalınır güneşlerden. Kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır. Bir de yarınlar için direnenler. Şiirler doğacak kıvamda yine. Duygular yeniden yağacak kıvamda. Ve yürek imgelerin en ulaşılmaz durumunda. Ey her şey bitti diyenler. Korkunun sofrasından yalgınlık yiyenler, ne küllerde direnen çiçekler, ne kentlerde devreşen öfkeler, henüz elveda demedilmiş. Bitmedi, daha sürüyor kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü olunca yedik.